Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox'taki en saçma oyunları oynayacağız. Hadi başlayalım. Bu oyunun adı Osuruk Savaşı. Acılı dürüm. Ve bu arada arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar çok fena geliyor. Aa, osurdu adam. Adam kafam osurdu arkadaşlar. Arkadaşlar seslerden de duyduğunuz üzere gerçekten gerçekten bugün çok, çok kötü, garip oyunlar oynayacağız yani. İlk oyundan belli ucube oyunlar oynayacağız gerçekten. Soğan var, soğan. Acılı mı soğan? Aa, aldım. Osurdu. Ölmedi. Fena osurdum ama. Adam osuruk tornado. Arkadaşlar bu oyun gerçekten iğrenç bir oyun. Seslerden ya seslerden anlayabileceğiniz üzere gerçekten kötü bir oyun. Mitocan baba bir numara. Ah! Lan yetişmedi. Ha, aa, hayır. Tamam iyiyiz. Adam osur osur sıçıyor. Aa, selamünaleyküm Mitocan baba bir numara. Ah! Attım ama ben de öldüm. Ben de attım. Mahmut mu diyem? O birini osur diyoruz. Oo, seslere bak. Mega ultra acılı. Aa, yine onu da attım, ben de düştüm ama. Niye hep böyle oluyor? Ama aa! <laughs> Oh, olamaz. Oha. Gerçekten yüz elli sekiz kilim var yani. Bilmiyorum. İnanın bilmiyorum ben de. Ya ben hayvan mıyım, ben niye böyle bir oyun oynamışım ya?
Double kill.
O nasıl ses lan?
Double kill. Triple kill.
Aa lan, kliye basınca da osuruyormuşuz, pardon. <gasps> Mega ultra acılı dürüm. O ne lan? Aa! <laughs> Adam uçtu. Mega acılı dürüm. Geliyorum yavrum. <gasps> Mega X X X acılı. Mem deme. Ah! Yetmedi hocam. Affedersin. <laughs> Ya Smelly Defet Defet Def evet İngilizcem yok. <clears throat> Smelly Defet diye bir tane başarım verdi. Ah! Hayır, atom bombası. Oh. Oh, rahatladım. <clears throat> Hadi, hadi. Arkadaşlar. <clears throat> Gitme, gitme buradan. Ah. Düş, düştü be. Evet arkadaşlar bu oyun <laughs> gerçekten iğrenç. Bu arada bende özellikler var. Ciddiyim özellikler. Bu, bunlar ne? Oh my god. Osuruk tornadosu. üç. Oo, depremli olsun. <laughs> Gerçekten çok ucube oyun. <laughs> Adam düşmedi. <laughs> <clears throat> Osurdum. <laughs> Evet, ne oluyor lan? Oo adam mega acılı dürüm. Oh, ağzımla da yaptım. Bu adam ölmüyor ki. Bu adam ölmüyor ki ne? Gizli osuruk. Arkadaşlar mesaj gel. Oha öldürdüm. Aa, adam bütün kötülüklerini bana saldı. Adam bütün kötülüklerini bana saldı abi. Arkadaşlar bu arada yeniden hatırlatayım. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada birazdan bitireceğim. Oo adam sıçra bir hal oldu. Oo! Hadi düş. Hadi düş. Düş. Aa, osurdum. Düşmedi. Sneaky sneaky. Evet arkadaşlar boyunluktan bu kadar olsun. O zaman sonraki oyunumuza osuralım. Evet arkadaşlar şimdiki oyunumuzda katil örümceğin mağarasında yaşamak. Galiba bunu... Aa! Galiba bu örümcek. İğrenç. Gerçekten iğrenç. Gerçekten iğrenç. Ah. Arkadaşlar bu oyunun sesi çok yüksek. Affedersiniz. Abi şu örümceğe bak ya. A A K ne alaka? Abi küçük örümcek. Oh shit. Hmm. Evet. Öldü. Yeni Spider seçiliyor. Ha birisi oluyor. Ben ben olayım ya. Ya oyun gerçekten iğrenç. Oha oğlum çok garip silahlar var lan. Max Pro. Oş. Ee ölmüyor. Ölmüyor ki ne? Heh öldürdüm. Bu kadar basit kardeşim. Kill bak sıfır mı? Hadi lan oradan. Ha örümcek olarak. Hadi ben olayım ya. Hadi bakayım bu kolaydı. Hala killsim sıfır benim. Ama örümcek olarak kills galiba. Diğerleri nerede ya? Yeni örümcekler seçiliyor. Hadi ben. Hadi ben. Hadi lan. Arkadaşlar yok ben olamıyorum ama ben de örümcek öldürürüm o zaman. Uyu Sigma. Öl be reis. Öldürdüm. Ama ben seçileyim artık. Hocam. Ben niye seçilmiyorum? Dur A K. A K'yi aldı ya. Arkadaşlar. Çok yüksek ses. Aa! Gelme buraya. Öl. Öl. Hadi ben hadi. Evet arkadaşlar şimdi üçüncü ve son oyunumuzla karşınızdayız. Arkadaşlar bu oyunu inanın ben anlamadım. Koklarsan ölürsün diye bir oyun. Koklamadım. Koklamıyorum. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor ya? Kimseyi ben koklamadım hocam. Koklamıyorum şu an. Nefes almıyorum bile. Buraya gelemiyor galiba. Ha şurada biri mi var?
Geliyor. Ah! Ses duyuyorum. Kaçtım. Iy! Bu burun mu? Aldım.
I just need to share the infinite expanse of sense with another soul.
Girdim. Ha, burası saklanma yeri. Iy, hapşurdu. O ne lan? Aa!
Fears, prejudice.
O ne? What the fuck?
Don't you see the sorrow attached upon?
Burun adam.
Forgive.
Abi.
I offer you a chance to escape existence, embrace this
Kokladı. Adam silip. Allah belanı. Koş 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 koş. I'm speed. Bu ne? Göz.
to the void fragrance and blood.
Ee, kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar nereye girecek?
Everyone, will you seize the opportunity?
Abi çok korkunç ya.
Will you dare to surrender to
Bu ne? Sümük.
of this fleeting journey, knowing that each and
Aldım. Iy, balık gözü vardı orada. Evet arkadaşlar, ne oluyor şu an ben de bilmiyorum.
the beautiful whispers,
Lay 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 lay.
perception blur,
Kırmızı anahtarın gireceği yer nerede?
becomes a portal
Sarı anahtar.
uncharted territories of your mind.
Abi kırmızı anahtar. Oo. Oo. Ah. Aha. Sümük. Geri gidiyorum. Kör oldum. Aa! Merhaba. Neredeyim ben? Hayır. Ölemem.
Can someone please help me?
Ölemem. Ölmeyeceğim.
Just
Lan biri de <laughs> hapis olmuş. Ne iş? Testere. Hmm. Nerede kullanacağım? Aa, kör. Kör oldum. Ay, bir tane daha sümük. Aldım. Bu oyun inanın bilmiyorum. Geziyorum. Radyoaktif alan e, personellere özel. E, biz, ben personel değilim. Şu an ne yaptığımı inanın ben de bilmiyorum. Testere verdi. Allah belanı. Acım testere nereden ya? Hmm. Oo, sümük burun mu? Ee, arkadaşlar gerçekten iğrenç ve saçma oyunlar onlar. Buraları keserim.
Evet, bura nere lan böyle? İki. Aa, sümük. Bura ne?
Roughly five times the size of a human. The nose has and is
Aha, bir tane daha sümük. Aa, bir.
lethal
Sümük.
Reportedly, individual who received Botox in an illegal underground facility.
Bakalım.
This Botox has transformed them into a singular five times the size of a human.
Ne- Neredeyim lan ben? Bir tane daha sümük.
The nose has now gone rogue and is sniffing
Ne oluyor lan?
This Botox has transformed them into a singular large nose, roughly five times the size of a human. The nose has now gone rogue and is sniffing.
Oh, bana görmedi. Tamam. Aa, hayır. Görmedi, hapşurdu bir de Allah'ın cezası. Ee, <clears throat> merhaba. Burun adam, arkandayım.